Secdegâhtan kalkarken gördüğüm garibanın, takvanın dergâhından başında başlık vardı. Güneşi doğmuş idi zindan olan cihanın. Vakit daha erkendi, niyette kuşluk vardı. Tàbi olmuş ayrılmaz boyun eğmişti şaha. Bin defa tövbe etti işlediği günaha. El açtı, dua etti bağışlayan Allah'a. Doğrulup kalkar iken gözünde yaşlık vardı. Bilmiyorum kim idi acep nereden gelmişti. Asıl mülk sahibinin kapısını çalmıştı. Yorulmuş, yıpranmıştı. Yoksa aç mı kalmıştı? Adımını atarken sanki sarhoşluk vardı. Şöyle göz ucuyla seyretti sağı solu. Uzak diyardan gelmiş, kaybetmişti yolu. Üstüne giyinmişti 40 yamalı pantolu. Yeleğinin altında kirlenmiş işlik vardı. Kulağım bir ses duydu hüznün perdesinden. Herhal, herhal haber almıştı sırların ötesinden. Kurumuş bir ekmeği çıkardı heybesinden. Suya banarak durdu. Demek ki taşlık vardı. Besmeleyi çekerek kopardı lokmasını, İçten içe gördüm sessizce ağlamasını. Elhamdülillah deyip zikretti Mevlasını. Ne kalacak bir yeri, ne cepte harçlık vardı. Meğerse sadakatmış hayat köşküne direk. Bu acıklı olaya dayanmaz ki her yürek. Bastonunu yere vurdu Allah kerim diyerek. Akıl kalp arasında uçurum boşluk vardı. Tahammül göstermişti başına gelenlere. Sabır tavsiye etmiş ardında kalanlara. Aldırış etmiyordu alemde olanlara. Yüzünde tebessümü, gönlünde hoşluk vardı.
Yazık sana, yazık sana ey gönül, gidemedin peşine. Çaresizce bakarsın mazlumun gidişine. Şu kocaman dünyada kalmış yalnız başına. Utan Cemal Divani, hani kardeşlik vardı?